Türklerin kabusu, Bizans'ın korucusu, Mekece Tekfuru Mateos. Türklerin ulu beyi Candaroğlu İbrahim Bey.
Hoş geldiniz beyler.
Nerede? O katil nerede?
Bu gösteriler sizin için İbrahim Bey. Önce tadını çıkaralım.
Çevirdiğim her işi başına yıkacağım. İbrahim Bey.
Altınımı hala vermedin Hristo.
Ah, ahmak kafam. Acelesi yok. Kaçmayız derdin.
O zaman yoktu ama şimdi var.
Ha?
Anca şu yandaki iki adama benden tatlı ve şerbet ver.
Şu masada.
Tanrı seni kutsasın. Minnettarız.
Bana minnettarsınız. Peki ya bunca zenginliği koruyan Komutan Alexios ha?
Anlamadım.
Şu adamlar bizim kutlu soframıza otururlar. Nedir niyetleri? Hele bir öğrenin.
Doğru der.
Tüm gün ter içinde kaldın çalıştın. Şimdi o altınları bunun için mi harcarsın?
Belki de karşılığını misliyle alacağımdandır Hristo.
Hey siz! Beyiniz sizi aç mı bıraktı da Prusa'nın kapısına dayandınız?
Bize sataşmayasın. Mülkümüzün zenginliği Bursa ile yarışır.
Aç olmasanız Prusa'nın kapısına gelmezsiniz. Yoksa ipeğimizin peşinde misiniz?
Yakında o şanlı ipeğiniz bizim pazarımızda satılacak. O vakit zenginliğinizi üleşeceğiz. Gayrı Bursa komutanı ile beyimiz dosttur.
Peki, karşılığında siz ne vereceksiniz?
Biz de size Türk'ün şanlı pusatını, atını satacağız. Sizinle kudretimizi paylaşacağız. Bu da dostluğumuzu pekiştirecektir he?
Sen ne dersin? Bizim sizin dostluğunuza, pusatınıza, atınıza ihtiyacımız var ha?
Alacağım aldım.